Sevgili mali müşavir meslektaşlarım, sonu yaklaşıyor olsa da mali tatilde sizlere seslenmek istedim. Hepimizin yaşadığı üzere yılın ilk altı ayı yoğun bir tempo, yoğun bir iş yüküyle geçti. Enflasyon muhasebesi, yıl sonu işlemleri, gelir ve kurumlar vergisi beyannameleri, e-uygulamalar bizi fazlasıyla meşgul etti, fazlasıyla bize iş yükledi. Tabii haliyle yorulduk. Bu altı ay zarfında bu yoğunluğa ek olarak bir de bağlı olduğumuz odalarda oda seçimlerimizi yaşadık. Yeni yönetim organlarımızı seçtik. Mesleğimiz adına sorumluluk duyan, elini taşın altına koymayı talep eden tüm meslektaşlarımızı tebrik ediyorum. Ayrıca bu vesileyle yeni seçilen tüm yönetim organlarımıza, yönetim organlarımıza görev alan meslektaşlarımıza başarılar diliyorum. Kritik birkaç soruyu sizlere hatırlatmak istiyorum. Hayatımızda ne değişti? Bu kadar iş yükü, bu kadar meşguliyet, stres, zaman baskısı sonuç olarak hayatımızda ne değişti? İş hayatımız ne kadar gelişti, ne kadar iyileşti? Müşterilerimize bu dönemde yılın ilk yarısında ne kadar değer kattı? Ya da müşterilerimiz bizden ne kadar memnun kaldı? Asıl cevaplanması gereken sorular bence bunlar. Ben de bu sorular üzerine kafa yoruyorum. Benim cevabımla birlikte bir önerim var. Stratejik danışmanlık yapmak. Danışmanlık yapmak bizim ünvanımızın özünde var. Stratejik danışmanlık yapma yolunda ilerlemek istiyorsanız lütfen benimle irtibata geçmekten çekinmeyiniz. Hepinize sevgiler.